Selamünaleyküm. Saksım Bahçem kanalından tekrar merhabalar. Bugünkü videomuzda e, domates fidesinin bakımından bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. E, bizim ilk videolarımızda gördüyseniz eğer domates fidelerimizi ilk diktiğimiz zaman boyları beş santim kadardı. Yani aşağı yukarı şu kadardı. E, iki haftada şöyle gösterelim, yirmi beş santimi geçti artık boyları. Gayet sağlıklı, herhangi bir şekilde e, yapraklarda kuruma veya mantarlanma gözükmemekte. Ee, biraz daha yakından bakacak olursak bir böceklenme durumu söz konusu değil. Şu ana kadar e, fidemizin gelişiminden çok memnunuz. E, öğlene kadar güneş alan bir yerdeyiz ve bizim için şu anda yeterli. Öğleden sonra güneşimiz şu şekilde binaların arkasına gitmekte. E, keşke bütün gün güneş alsaydı. O zaman daha memnun olurduk ama elimizdeki imkanlar bu kadar. Güneş almasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. E, bitkilerimizin. Benim evimin cephesi e, biraz doğu tarafında olduğu için tam gün alamıyor. Öğlene kadar, öğle namazına kadar e, bir güneşlenme söz konusu. Fakat bu bizim için bir sorun değil. Yeterli bir durum. Arkadaşlar domatesimizin bakımından bahsedelim. E, şu şekilde biraz daha yakın çekelim arkadaşlar. Emici sürgünlerden bahsedeceğim, bahsedeceğim ben şimdi sizlere. Arkadaşlar şu gördüğümüz bizim ana gövdemiz. Şu kalın bir şekilde yükselen ana gövde. Ee, arkadaşlar benim planlarım e, domatesimi tek bir gövdeden e, oldukça yükseğe taşımak ve hatta ben domatesimi bağlamayı da düşünüyorum. YouTube'da bununla ilgili biraz araştırma da bulundum. Bağlamayla ilgili pek fazla bir şey bulamadım. Anlaşılır videolar yok maalesef. Ee, onun için size biraz yardımcı olmaya çalışacağım. Bu videomuzda e, daha çok e, emici sürgünleri nasıl alacağımızdan bahsedeceğiz. E, bağlamaya hazırlayacağız. E, bitkimizin tek bir gövdeden e, güzel bir şekil almasını sağlayarak büyümesini sağlayacağız arkadaşlar inşallah. Evet, ben daha öncesinde şu şekilde biraz ilerlersek temizliği, temizliğini yapmış olduğum bir domates fidesi. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu çatal kısımlarından ekstra sürgünler vermekte. Bunlar bizi pek memnun etmiyor. Çünkü bitkinin gücünün dağılmasını sağlıyor. Bitkinin şeklini bozuyorlar. Ben şu çatalları e, fidem daha küçükken aldım. Gayet düzenli bir şekilde ilerlemekte. E, biraz daha büyüdükten sonra alt yaprakları da almaya başlayacağım. Bitkimin çünkü yükseğe doğru e, ilerlemesini istediğim için. Bu şu anda temiz bir fide arkadaşlar. Yani tek sürgün istedim. Bakınız şurada çiçeklenmeler mevcut. Arkadaşlar şurada çiçekler var. Onlar meyveye dönüşecek. Ee, ve şurada tek bir sürgün var. Ben domatesimin buradan büyümesini istediğim için bir sürgün bıraktım arkadaşlar. Şu gördüğünüz tek sürgün buradan uzamaya devam edecek. Başka herhangi gördüğünüz gibi bir sürgün yok. Fakat bu temizlik yapmış olduğumdu. Fakat burada iki ayrı domates fidem var. Onların da gelişimi güzel ama bunlarda temizlik yapmadık arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bakın e, yaprak ve ana gövde arasından bir filiz vermekte. Bu benim bitkimin gücünü zayıflatıyor. Ne şekilde zayıflatıyor? E, bitkimin vitaminleri ve suları şu ana gövdeden yukarılara taşınmakta, yukarıdaki meyvelere. Fakat bu da e, bu ana gövdeden ilerleyen suyun ve vitaminlerin e, bir kısmını çekiyor arkadaşlar. Bu da çiçeklenmeye duracak. Bu da meyve verecek. Fakat e, bu kadar fazla meyve istemiyorum ben. Ayrıca düzenimizi de bozmakta. E, yukarıdaki meyvelerimin daha sağlıklı, daha gürbüz olmasını istediğim için, iri taneli olmasını istediğim için şu aralardaki sürgünlere kıyıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağlıklıydı fakat bize zarar vereceğini düşündüğümüz için bunu şu şekilde toprağa bırakıyoruz. Toprağa da karışmasını da sağlayacağız arkadaşlar. Çöpe gitmemiş olacak. Evet, o toprakta çözünecek. Arkadaşlar şöyle devam edelim. Gördüğünüz gibi en altta farklı bir dallanmaya da gitmiş. Onu da istemiyoruz. Tek bir dal üzerinden biz büyütmeyi planladığımız için onu da şu şekilde parmağımız yardımıyla aldık arkadaşlar. Evet. Yine e, şurada bir sürgünümüz var. Bundan da biz memnun değiliz. Bizi rahatsız etmekte. Bakın arkadaşlar, biraz daha yakın bakarsanız e, buradan çiçeklenmeleri de durmuş durumda. Şu şekilde gösterelim. O minik gördüğünüz karaltılar çiçek olacaktı, meyve olacaktı. Fakat e, bitkimizin sağlığını zorlayacağı için onları aldık. Evet arkadaşlar, şu arkada gördüğünüz ciddi ciddi dal olmuş durumda. Fakat onu da çok fazla büyümeden almalıyız ki şu şekilde biraz uzak çekelim. Şu şekilde arkadaşlar, şunu da artık alıyoruz. Dibinden elimizde arkadaşlar, makasla almayalım. Makası önermiyoruz. Şu şekilde. Evet. Şimdi kontrol ettiğimizde dalımız evet tek bir yerden biraz daha uzamaya müsait. Şu şekilde şu açıdan çekelim. Arkadaşlar şurada da bizim bir emici sürgünümüz var. Biz e, şu anda bitkimizin uzayışını kontrol etmiş durumdayız. Artık onu almıyorum çünkü o ortadan verdiği için bitkimin oradan büyümesini sağlayacağım. Şu gördüğünüz meyve çiçekleri. Evet, bunlar artık yavaş yavaş açacak arkadaşlar. Şu, şu ana kadar temizliğimizi gayet güzel bir şekilde yaptık. Bu bitkimiz e, uzamaya hazır durumda. Arkadaşlar şöyle tavanı göstereceğim ben sizlere. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz bölüme e, çivi veya vida yardımıyla iplerimi bağlayacağım. E, bu domatesimi oraya uzatacağım. Domatesim boy verdikçe e, düzenli bir şekilde ipe dolanarak, biz dolayarak tabii ki, çünkü domatesimizin dolanma özelliği yok. Onları da size bitkim büyüdüğünde gösterebileceğim. Şu anda yapılacak bir şey yok o konuda. Daha henüz boyumuz küçük. Evet.
Temizliğimizi yaptık. Bitkimin şu sürgünden büyümesine izin veriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu çatalın ortasından çıkan yerden bitkimin büyümesine izin veriyorum. Şurada çiçekler var ve şurada çiçekler var. Buradan boy vermeyecek. Şu çiçeklerin meyveye dönüşmesine izin vereceğim. Bitkim benim kontrolümde serpilmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, diğer domatesime geçelim. Gördüğünüz gibi bizi memnun etmeyen sürgünler bunda da var. Bu domatesin doğal yapısı. Bunu, yani bunları almazsanız domatesimiz ölür veya kötü meyve verir. Yani kötü meyve verir evet, ama meyve vermez diye bir şey yok. Biz daha sağlıklı, daha güzel görünümlü ve daha iri meyveli bir domates istediğimiz için bu işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde parmağımızın yardımıyla, evet, küçücük dokunuşlar. Evet, şunu da alalım. Aldık mı? Bu da bizim için bir fazlalık. Evet, şu diptekini de alalım arkadaşlar. Şurada yine bir gereksiz sürgün. Arkadaşlar gördüğümüz gibi bizim kontrolümüze geçmeye başladı. Şunu da gösterelim. Yani defalarca aynı şeyi gösteriyorum ki bir hata yapmayın. Mesela şu bizim dalımız değil arkadaşlar. Bu daldan çıkan yaprak. Domatesin yaprağının biçimi bu. Yani bunu aldığım zaman e, fidemin gücünü kırıyorum. Fakat fidem yükseldikçe ben en altlardaki yaprakları alacağım. Şu an için almıyorum çünkü bunlar hala fidemi besliyorlar. Şu ortadaki sürgünü alalım. Onları ilerleyen zamanda şekil vermek istediğim zaman şu yaprakları alacağım. Şu anda değil. Evet, şu şekilde gayet temizlendi. Yine bir önceki bitkimde olduğu gibi ortadaki, yani arkadaşlar şöyle parmağımın tam ucundaki şu sürgünümü bırakıyorum ki buradan benim istediğim şekilde uzamaya devam edecek. Arkadaşlar bu işlemlerin aynısını çeri domateslerde de yapmıştık. Çeri domates yetiştirme e, videomuzu göz atabilirsiniz. Buna benzer bir şekilde emici sürgünleri aldık. Gördüğünüz gibi çatallarda bir e, sürgünlenme durumu yok temizlediğimiz için. Fakat gördüğünüz gibi en üst kısmında bir sürgün bıraktık. O da oradan boylamaya devam edecek. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar çiçeklenme miktarımız çok fazla arttı. Şu e, bitkiye yapmadım. Bakacak olursanız şu bitkiye yapmadım. Baktığımız zaman diğerlerinin çiçekleri çok daha bol. Yani emici sürgünleri temizlediğimiz bu üçünün e, çiçekleri çok daha bol ve boyları biraz daha fazla durumda. Fakat bu biraz karışmış durumda. Yani düzensiz bir şekilde büyümekte. O yüzden emici sürgün almamız çok yararlı. Bu şekilde örnekte de görebiliyoruz. Evet, bu sürgünlerini almadığımız, kendi haline bıraktığımız e, çeri domates fidemiz. Bunlar aldığımız gayet serpilmekte ve gelişmektedir. Evet, buna devam edelim.
Yine aynı şekilde ortadan bıraktık. Oradan boylamasını istiyoruz. Bunların yaprak olmasını istiyoruz. Evet, bu şekilde çiçeklerimiz ve daha sonra da meyvelerimiz gayet kuvvetli olacak Allah nasip ederse. Arkadaşlar, e, bu bizim domates budamamız. Bu kısım domates budama kısmıydı. Yani emici sürgünleri aldık. Bitkimizi sağlıklı ve kuvvetli bir şekilde e, büyümesini bu şekilde sağlıyoruz. Arkadaşlar kısaca sulamadan bahsedeyim. E, benim şurada yerde gördüğünüz kovada E, beklemiş suyum bulunmakta. Sulamayı kesinlikle çeşme suyundan yaparken kesinlikle e, doldurduğumuz gibi veya işte hortum yardımıyla direkt bir şekilde bitkilerimize uygulamıyoruz. Bunun sebebi de çok basit aslında. Çünkü e, belediyenin sularında klor mevcut. Yani kötü bakterileri e, öldürmesi amacıyla ilaçlanıyor bizim sularımız. E, ama bu aynı zamanda iyi bakterileri de yaşatmıyor. Yani cansız bir ortam oluşturuyor. Fakat bizim toprağımızda bize faydalı o kadar çok iyi bakteri var ki biz klorlu suyla bunları öldürme gibi bir hataya düşmemeliyiz arkadaşlar. O yüzden e, hazır su da pahalı olacağı için çeşme suyunu bir kovaya veya şişelere doldurun. Bir gün beklediğinde kloru uçmakta. Bu yüzden, e, bu sayede biz e, faydalı bakterilerimizi de öldürmemiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şu şekilde tekrar gösterelim. Biz e, bu kopardığımız sürgünlerimizi, bize fazla gelen emici sürgünlerimizi ya da diğer ismiyle koltuklarımızı da toprağa parçalayıp karıştıracağız arkadaşlar. Çözünecek ve ayrıca ekstra bir e, mineral vitamin kaynağı da, yani bir nevi gübre de olmuş olacak arkadaşlar. Evet, sulamadan devam edelim. Kloru uçmuş, beklemiş çeşme suyuyla suluyoruz dedik. Arkadaşlar domatesler e, aşırı sulamayı sevmez. E, Yüzeysel sulama, yani az az sık miktarda sulama yapmıyoruz. Kesinlikle e, kıs, aralıklı bir şekilde, yani uzun aralıklı, bu ne olur? üç gün olur, beş gün olur. Bu şekilde bir sulama yapıyoruz ve bol su veriyoruz ki derinlerimize, toprağın derinlerine, saksımızın derinlerine de işliyor bu su. Çünkü domates dibe kök salmayı seven bir bitki. Evet. Aralıklarımız sık olmuyor sularken ve arkadaşlar sularken dikkat etmemiz gereken domatesin su iste- istediğini görmemiz gerekiyor. Yani nasıl? Domates bize su istediğini söyler arkadaşlar. Yapraklarını böyle biraz pörsümüş bir şekilde bırakır. Bu bitkinin öldüğünü göstermez. Su istiyorum diye bize aslında sesleniyordur bitkimiz. Ee, o anlarda vermeye dikkat edersek, yani şu canlılığın değil, e, birazcık canlılığını kaybetmesi, yani birazcık şöyle boyunlarını, yapraklarını aşağı büktüğü durumlarda su istiyor demektir. O zaman suyumuzu verdiğimiz takdirde susamış bir bitki suyu çok daha güzel değerlendirir arkadaşlar. Evet, bugün e, domates fidelerimizi e, budamaktan ve nasıl sulanacağından bahsettik. Arkadaşlar gübre ile ilgili, bes, ek besinle ilgili de şunu söyleyelim. Domatesimiz çiçek açtıktan sonra ek besin ister. E, şu anda benim domateslerim gördüğünüz gibi henüz çiçeklerini açmadılar. Şöyle üç beş gündür çiçekleri var fakat kapalı durumdalar. Bu çiçekleri açtığında ekstra bir güce ihtiyacı olacağı için biz e, o zaman vermeye uygun görüyoruz arkadaşlar. Bir de şurada küçücük bahsedeyim. Daha sonra da videomuzu bitirelim. Şurada gördüğünüz benim nergis soğanım var arkadaşlar. Ee, başka yerden taşıdım. Başka yerde yetişememişti. Domatesin yanına koydum. Ee, bu domatese zarar verir mi diye düşünürseniz veya domateslerimizin yanına ekeceğimiz başka şeyler zarar verir mi diye düşünürseniz evet verir. E, fakat bu nergis çok geçici e, bir bitki. Yani çiçek açar ve daha sonra ölür. E, şu an domates fidemiz küçük. Şu anda ondan etkilenmediğini düşünüyorum. Fakat domatesimiz büyüdükçe, yani üstü büyüdükçe kökleri de büyüyor. E, bu esnada nergisin kökleriyle bir çatışma, bir birbirine zarar verme durumu söz konusu olur. Ama nergis kalıcı bir bitki değil. E, bir aya kalmaz bu çiçeğini açıp e, ölmüş olacak. O zaman sökebiliriz. E, domatesimiz çok serpildiği zaman, büyüdüğü zaman ortada bir nergis kalmaz. Şu anda domatesimiz çok büyük olmadığı için nergisten etkilenmeyeceğini düşündük ve yanına nergisimizi yerleştirdik. Başka bitkiler de yerleştirebilirsiniz. Fakat domatesimiz küçükken, büyüdüğünde çünkü komşularından etkilenecektir. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. E, yorumlarınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. E, takipte kalın. İyi günler dilerim.